Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Teknikte, aylıkta, haftalıkta ve günlükte pozitif trend başlangıcı görüntüsünde olan temel değerleri itibariyle de oldukça beğendiğim Tüpraş'ın detaylı inceleme videosuyla karşınızdayım. Öncelikle şirketin satışları oldukça büyüyerek yoluna devam ediyor. Buna bağlı olarak da kazançlılık da gelmekte. Şirketin bakın geçen senenin aynı dönemine göre net karında çok ciddi bir sıçrama var. %653'lük bir net karda büyüme olduğunu görmekteyiz. Zaten son 4 tane bilançosunun toplamı yıllık kazançlılığı oluşturmakta. O da fiyatına göre fiyat bölü, yani burada hisse fiyatı ve hisse fiyatına düşen kazançlılık, hisse başına düşen kazançlılık 3,17 olduğunu görüyoruz. Yani yatırmış olduğunuz miktarı şirket 3 küsür yılda kendisi kazanmış oluyor. Oldukça güzel fiyat bölü kazancı bulunmakta şirketin. Firma değeri bölü FAVÖ'ne baktığımız zaman piyasa değerine borçlarının da eklenmiş halidir. Yani şirketi biri satın alıyor olsa bunu borçlarını da kapatması icap eder. Bu değerin aslında firma değerini oluşturmakta. Bu değer toplamını faiz, amortisman, vergi öncesi ödemelerin de olduğu FAVÖK değerine bölündüğü seviye 2,22. Yani 4.14 seviyesi çok beğenilir seviyelerdir. İkiler çok nadir görülür. Şu anda 2,22 ile oldukça güzel firma değeri bölü FAVÖK'ün olduğunu görmekteyiz şirketten. Piyasa defter ortalaması 2,44. Bu durumu da sektörüyle değerlendirmek gerekmekte. Kimya ve plastik sektöründe 3,26 değeri görmekteyiz. Şöyle şirketleri de hızlıca gösterelim size. Bu sektör zaten öz sermayesinden çok daha yukarıda piyasa değeri bulunan bir durumda. Fiyat bölü kazancı sektörünün 11,26 ki kendisinin 3,17 ile çok güzel bir kazançlılık yılı yaşadığını görmekteyiz. Firma değeri bölü FAVÖK ise 12 olduğunu görmekteyiz. Yine şirketin çok çok ayrışan bir firma değeri bölü FAVÖK var. 2,22 bahsettik. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebilen şirket, hatta her bilançoda adım adım bunu daha rahat ödeyebilir hal almış. Bakın öz sermayesindeki kısa vadeli varlıkları şirketin kısa vadeli yükümlülükleriyle aynı olduğu seviye. Bakın şurası çok ciddi atak yapıyor. Şu anda kısa vadeli varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini %50 daha rahat ödeyebilir pozisyonda. Güzel bir şekilde de kısa vadeli varlıklarını büyütmüş durumda Tüpraş. Şurası uzun vadeli yükümlülük %14, kendi öz kaynağı ise %41'lik bölümü.
kalmış oluyor şirkete. Şirketin bir bedelsiz sermaye arttırımı da gerçekleştirdiğini biliyorsunuz. %600'lük çok ciddi bir bedelsiz sermaye gerçekleşti şirketten. Hemen şöyle bakalım. Şirketin şu anki piyasa değeri 148 milyar, 2 milyara yükselmiş durumda ödenmiş sermaye. Yine 70 kat, 80 kat neredeyse burada seviye var. Yine çok ciddi bedelsiz sermaye potansiyeli, arttırım potansiyeli olan bir şirket. Bakın Mart ayında da temettüsünü de vermiş bir şirket. Dağıtım oranı %30 olduğunu görmekteyiz. 12 küsür milyarlık temettü dağıttığı görülüyor şirketten. Önemli bir oranda dağıtımı da söz konusu. Şirketin bu yıl oldukça popüler olmasını sağlayan hususlar var. Hem bedelsiz sermaye arttırımı, hem temettüsünü veriyor, hem çok güzel kazançlılık sağlıyor. Birçok güzel bilgiler karşımıza çıkmakta. Şirketin hemen haber akışlarına da birlikte bakalım. Entek Elektrik RES kurulumuna dair ön lisans başvurusu olumlu sonuçlandı diyor. Burada elektrik piyasasında depolama faaliyetleri yönetmeliği kapsamında depolama tesisi kurma taahhütü ile 22 tane projede 1.4 gigavolt ilave kapasiteli çalışmaların olduğunu belirtmiş. Yine Tüpraş'la ilgili Water Europe'un üye olan ilk Türk sanayi şirketi olduğunu yine görüyoruz. 2050 karbon nötr hedefi çerçevesinde gerçekleştirilen enerji üretmek üzere çalışmalar yürüten Tüpraş'ın işte su ekosisteminin güçlenmesi için yeni teknolojileri destekleyen lider paydaş kuruluş Water Europe'un katılan ilk sanayi şirketi olduğu belirtilmekte. Yine Tüpraş'ın Kırıkkale Rafineri Santrali'ne yardımcı kaynak GES projesi halkın görüşüne sunulduğu da yine belirtilmekte. Şirketin güzel haber akışları da yine bulunmakta. Artık şirketin teknik incelemesine birlikte geçelim. Öncelikle aylık bilgi vermek istiyorum. Aylıkta arkadaşlar Bollinger Bandı'nın önemini anlatıyorum. Bakın Bollinger orta bandının üzerindeki rallisi çok kuvvetli. Nerelerden başlamış? 13,5 liralardan itibaren rallisi devam eden pozisyonda. Yine bakalım daha önceki rallisine yine aylıkta. Bakın ne kadar güçlü bir ralli daha burada görüyoruz. Şöyle kapatalım. Borsada arkadaşlar sabırlı yatırımcı güzel kazançlar elde eder. Daldan dala atlayan yatırımcı aslında bir şekilde o bereketi kaçırmış oluyor. Şu anda da trendi devam eden pozisyonda. Burada bir mükemmel 9'dan kaynaklı bir bekletme süreci var ama trendde herhangi bir sorun yok. Bollinger Bandı'nın üzerinde tekniği pozitif devam etmekte. Hemen devam edelim. Haftalıktaki süreçten biraz bahsetmek istiyorum. Yine haftalıkta da arkadaşlar Bollinger orta bandının üzerine attığı pozitif mumunu yaktı. Bollinger'dan da biraz açmış durumda. Tekrar pozitif trendin görünümü var. İkinci pozitifi de isteriz şu Bollinger üzerinde altta kapanış olmadan. Bu da adım adım geliyor görüntüsü var. Bakın Bollinger üstü bir diğer ralliye bakalım. Ne kadar kuvvetli çalışmış burası. Şuradan başlayan bir rally nerelerden?
35 liralardan başlayan rally burada 72-73 liralarda son bulmuş. Gayet güzel bir rally gelmiş. Tekrar bir pozitif adımı atmak üzere. Şirketin piyasa defter ortalaması geçmişine göre gayet güzel seviyelerde olduğunu görüyoruz. Bakın dörtleri gördüğü seviyeler var. Şu anda 2.22'lerde, kendi rasyosuna göre de şu bölüm için alt seviyelerde kalıyor. Yani bu durumu da önemsemekteyim. Çok daha aşağı olduğu dönemlerde olmuş ama şirketin bu denli güzel kazançlarının olduğu bir yıl için bakın piyasa değeri bölü satış, piyasa değerinden 3 kattan daha fazla satış yapan pozisyonda şirket. Bu veriler ışığında bu piyasa defter ortalaması çok kıymetli görmekteyim. Hemen şurada Altman skorlarından da bahsedelim. 6,30 ile 3'ün üzerinde, çok çok üzerinde bir seviyede. Çok kazançlı olduğunu burada da belirtilmekte. Piotrowski skoru 7 ile oldukça güzel. Bennis skoru eksi 2.57, 1.84, eksi 1.84 seviyesi aranır ki yine bu seviyede oldukça güzel. Şirket borçlarını rahat ödeyebilen bir şirket olduğu belirtilmekte. Hemen şöyle günlük tarafına geçmek istiyorum. İşte günlükte hoşuma giden durumdan bahsetmek istiyorum. Bakın Ichimoku bulutunun üzerinde tutunmaya çalışan bir görüntü var. Bu durum çok kıymetli arkadaşlar. Yine EMA 55, EMA 144 üstünde ve bulutun da üstüne atan bir pozisyon. Burada ufak geri çekilmelerini önemsemiyorum. Şirket artık yine tekrar bulut üstü pozitif trend başlatmak üzere. Bakın bulut üstü pozitif trend başlattığı seviyelere birlikte bakalım. Çok eski arkadaşlar geliyor. Bulutun bakın span B'sinden geri dönmüş. Gelmiş bulutun yine span B'sinden, bu sefer span A üst tarafından dönmüş. Ne kadar güçlü ralliler verebilmiş. Çok uzun soluklu ralliler vermiş. Yine tekrar üstünde tutunmaya çalıştığı bir görüntü sunuyor. Bir miktar daha aşağı verebilir ama önemli değil. Şirketin artık bulut üstü EMA 55 ve EMA 144 üstü sürecinin başlamak üzere olduğu görülüyor.